Merhabalar, Psikanaliz Sohbetleri Podcast serisinin elli dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde daha önce de belirttiğim üzere konuk konuşmacımız var, Ece Aşıroğlu. Ece bize bugün Freud'un meşhur Kasabın Güzel Karısı vakası üzerinden histeriğin arzusunu, rüyaların çalışma mekanizmasını ve dilsel oluşumlarla olan benzerliğini, paralelliğini anlatacak ve bilinç dışı bir dil gibi yapılanmıştır aforizmasının ne anlama geldiğini bizlere bir miktar da olsa gösterecek. Keyifli dinlemeler.
Merhabalar, ben Ece Aşıroğlu, uzman psikoloğum. Oğuzhan Nacak'ın yürütücüsü olduğu Psikanaliz Sohbetleri podcast serisinin elli dokuzuncu ve altmışıncı bölümlerinde sizlere Freud'un bir vakası üzerinden, Kasabın Güzel Karısı vakası üzerinden histeride arzu konusundan bahsedeceğim. İlk kısımda Freud'un hastasının rüyasını nasıl ele aldığını ve onun analist olarak aldığı konumun bir analizin yönü konusunda bize ne söylediğini anlatacağım. Sonra histerik arzunun rüyada tezahürüne ve rüyada işleyen dilsel mekanizmalardan biri olan metafora değineceğim. Bu vakayı Freud'un Türkçe'ye Düşlerin Yorumu olarak çevrilmiş kitabının ilk cildinde bulabilirsiniz. Lacan bir süredir bu podcast dizisinde işlenmekte olan metni tedavinin yönü ve yönetiminin ilerleyen kısımlarında bu vakayı ele alıyor. Peki bunu neden yapıyor? Çünkü bu vaka tedavinin yönünü tayin etmekte kullandığımız can alıcı bir kavramı merkezine almakta. Yani arzuyu. Bir analiz bir analizanı nereye götürmeli? Bir analizin istikametini ne belirlemeli? Bir analizde hedef, analizanın analistiyle özdeşleşmesi olabilir mi? Veya analizini başarıyla tamamlamış birinden bahsederken, tabii eğer böyle bir şeyden bahsetmek mümkünse ve mübahsa, o kişinin toplumsal ideallerle mükemmelen özdeşleştiğini mi kastediyoruz? Hiç de bile. Bir analizin doğrultusu daha farklı bir şey olmalı. Ve Freud da kasabın güzel karısının kendisine getirdiği rüyayı dinlerken, hastasına bu rüya ile ilgili sorular sorarken analizin istikametinin hangi doğrultuda olması gerektiğini de bize gösteriyor. Bu vakanın bir okuması Lacan'ın söz konusu metninin beşinci bölümünde yer alıyor. Bu bölümün adı ise Arzu harfiyen alınmalıdır. Yani İngilizcesini söylersek eğer, Desire must be taken literally. Bu cümleyi iki farklı anlama gelecek şekilde duyabiliriz. O şekilde okuyabiliriz. İlk anlamıyla arzu harfi harfine Harfiyen ele alınmalıdır. Arzu yani kelimenin tam manasıyla, tam anlamıyla okunmalıdır. İkincisinde ise arzu ciddiye alınmalıdır. Yani arzu öyle hafif bir mesele değildir. Ciddi bir konudur. Bir analizin merkezinde yer alır ve bu üzere ele alınmalıdır. Şimdi önce size rüyayı bir okuyacağım. Şöyle ki Freud'un hastalarından biri, Freud'un ona vermiş olduğu ismiyle kasabın güzel karısı bir gün seansa gelir ve tabiri caizse Freud'a meydan okur. Der ki, bir rüya gördüm ama öyle bir rüya ki sizin rüya teorinizi çürütüyor. Çünkü ben sizin teorinizi okudum ve siz diyorsunuz ki rüyalar birer istek doyumudur, arzu doyumudur, wish fulfillment. Her rüyada bir bilinç dışı istek, bilinç dışı arzu doyurulur. Gelin görün ki şimdi size kendi rüyamı anlatacağım ve bu rüyada her şeyin ters gittiğini, bir arzu kırıntısının dahi doyurulmadığını siz de göreceksiniz. Ve kadın gerçekten haklıdır. Rüyanın görünen içeriğinde hiçbir şey yolunda gitmez ve herhangi bir doyum emaresi bulmak imkansızdır. Kadın rüyasını şöyle aktarır. Rüyamda bir akşam yemeği vermek istiyorum. Ama evde biraz tütsülenmiş somondan başka bir şey yok. Alışverişe gitmeyi düşünüyorum. Ama aklıma geliyor ki bugün pazar günü ve öğleden sonra ve dükkanların hepsi kapalı olmalı. Eve sipariş getirecek bir yerleri aramak istiyorum ama telefon bozuk. Bu durumda akşam yemeği daveti verme arzumdan vazgeçmek zorunda kalıyorum. Evet, eğer yalnızca bir rüyanın açık içeriğine, yani yüzeydeki görünen içeriğine bakarsanız, bu rüyada ön bilinçte ifade edilen her şey nihayetinde tatminsiz kalıyor. Ve herhangi bir isteğin gerçekleştirilmesinden sahiden de bahsedemeyiz. Peki, soru şu. Freud hastasının bu rüyasını nasıl ele alacak? Bu sorunun yanıtı aynı zamanda bir psikanaliz çalışmasının yönü için belirleyici olacaktır. Önce sizlere Freud'un ne yapmadığından bahsedeyim. Freud hastasının rüyası vasıtasıyla kendi teorisini yalanlama girişimini Sigmund Freud olarak kendi benliğine, kendi şahsına bir hakaret veya saldırı olarak değerlendirmez. Hastasının bu rüyasını bir kışkırtma olarak algılayıp ona öfkelenmez. Onu terslemez ya da ona gönül koymaz.
Çünkü böyle yapmak analiz sürecini iki benlik arasında bir egodan bir diğer egoya imgesel bir mücadele zeminine taşıyacaktır. Ne demek istiyorum? Yani şu sorular geçerli olacaktır. Kim kimden daha üstün? Kim kimden daha haklı? Veya kim kimden daha akıllı gibi sorular. Dolayısıyla Freud hastanın ego direncine dair bir yorum getirmez. Benzer şekilde analitik durumun şimdi ve buradasından faydalanarak da bir yorum yapmaz. Bir analist olarak kendi duygusuna, herhangi bir kaygısına, bir çağrışımına veya bir ilgisine atıfta bulunarak hastasının tepkilerini veya onun haleti ruhiyesini yorumlamaz. Mesela sizi bana karşı öfkeli görüyorum demez. Bir önceki seansta annenizle ilgili yaptığım yorumdan dolayı benden öç almak istiyor olabilir misiniz diye tahminde bulunmaz. Beni yani analistinizi sahtekar buluyorsunuz veya beceriksiz buluyorsunuz diyerek niyet okumaz ya da ilişkisel bir bağlamdan yorum üretmez. Aktarımı da yorumlamaz. Örneğin babanızın otoritesini her defasında sorguladığınız gibi. Şimdi sıra bende görünüyor demez. Çünkü tüm bunlar analistin şahsi fikirleri yani öznel birer yorum olacaktır. Ve doğal olarak her bir analist kişisi içinde bu çıkarımlar kişiden kişiye değişecektir. Böylece bu yorumlama teşebbüsleri analitik çalışmanın hastanın söyleminden kopmasından başka bir işe veya bu söylemi kösteklemekten başka bir işe yaramayacaktır. Başka bir deyişle bu türden yorumlarda bulunan bir analist, yegane kuralın serbest çağrışım yapmak olduğu bir ortamda analizanın gösterenlerden gösterenlere zıplayarak keyfince oyun oynayabileceği ve böylece kendi arzusuna dair bir şeyler getirebileceği bir alanı ona açmamış olur. Hatta tam aksi. Analist kendi çağrışımlarını bu alana dahil ederek muhtemelen kendi talebini, kendi arzusunu afişe etmiş olur ve analizana onun kendi arzusunu keşfetmesi için ancak kısıtlı ve hatta öznenin kendisine yabancı bir oyun alanı tedarik etmiş olur. Bu nedenlerle Lacan, Freud sonrası bir takım psikanalistlerin ve sıklıkla da ego psikologlarının kullandığı bu yöntemleri eleştirir ve bu yorumlama tekniklerinin analizi yolundan saptırdığını savunur. Freud da hastasına bu tepkilerin hiçbirini vermez ve yapması gereken tek şeyi yaparak psikanalizin yegane kuralını, yani hastanın serbest çağrışım yapması kuralını çiğnemeyerek hastaya sorması gereken soruyu sorar. Bu rüya ile ilgili çağrışımlarınız nelerdir? Bu rüyaya yorumunuz nedir?
Kadının çağrışım yapmakla ilgili ketumlaştığı noktada Freud bir gösterene odaklanır. Ve somon der. Somon. Onunla ilgili ne düşünüyorsunuz? Freud somonu sorar. Çünkü somon rüyada bir arzuyu imler. Hastanın doyuramadığı arzusunu imler. Ve psikanalitik bir çalışmanın yüzü arzuya dönük olmalıdır. Freud'un ısrarcı sorusu üzerine analizan bu gösterenin ona çağrıştırdıklarını konuşurken kendisinin yakın bir kadın arkadaşından bahsetmeye başlar. Bu kadın arkadaşın şöyle bir özelliği vardır. Bu kadın somonu çok sever. Onun en favori yiyeceği somondur. Ama somonu çok sevdiği halde iş somon yemeği istemeye geldiğinde şöyle hileli bir strateji güder. Ne yapar bu kadın? Somonu dilinden düşürmez. Ama öte yandan da yemez. Somonu ne kadar çok sevdiğinden dem vurur sadece. Keşke olsa da yesek der ama asla bu yönde bir adım atmaz ve atılmasına da izin vermez. Arkadaşını yakinen gözlemleyen kasabın güzel karısı, arkadaşının kendi arzusu özelinde şöyle bir taktik geliştirdiğini sezinler. Eğer favori yiyeceğimizi yersek ne olur? Doymuş oluruz. Keyif almış oluruz. İsteğimizi, arzumuzu tatmin etmiş oluruz. Ama bu kadın arkadaş arzulamaya devam etmek için o arzuyu doyurmamayı, tatmin etmemeyi tercih eder. Böylece arzunun kendisinden haz almış olur. Arzulama halinden keyif alır. Bu istediği şeyi kendisinde eksik bırakarak arzusunu devam ettirebilir. Ve akabinde çağrışımlarına devam eden kasabın güzel karısı Freud'a kendisinde de var olan benzer bir davranış örüntüsünden bahsederek şu minvalde konuşur. Benim de en sevdiğim yiyecek havyar. Kasap kocama hep bundan bahsediyorum. O da bana havyar almayı, o gün akşam yemeğinde havyar yemeği teklif ettiğinde onun bu teklifini hemen geri çeviriyorum. Eve havyar getirmesine hiç izin vermiyorum. Lacan, Tedavinin Yönü ve Yönetimi metninin ilgili bölümünde Freud'un hastasının arzusunun göstereninin havyar olduğunu bizlere söyler. Yani kasabın güzel karısının bir isteği vardır. Onda eksik olan ve bu eksikliği sürdürdüğü bir şey vardır. Bu şey havyardır. Onun arzusunu gösteren havyardır. Onun kadın arkadaşının arzusunun göstereni ise somondur. Yani bu arkadaşın istediği ama tatmin etmeyerek o alanda hep bir gedik, bir boşluk bıraktığı yerin arzunun göstereni somondur. Fakat biz rüyaya baktığımızda kasabın güzel karısının arzusunun göstereni olan havyarı orada görmüyoruz.
Onun bizzat kendi rüyasının içeriğinde kendi favorisi olan havyar yok. Onun yerine arkadaşının favorisi olan öteki kadının arzusunun göstereni, yani somon bu rüyada var. Ancak ikisinin de kendi arzularına dair benzer bir taktik geliştirmiş olduklarını kadının çağrışımlarından biliyoruz. İşte Freud burada ince görür ve der ki burada bir yerine geçme, bir yerine koyma var. İngilizcesi substitution, yani bir ikame var. Somon, rüyayı görenin arkadaşı olan kadının arzusunun gösterenidir. Ve rüyada rüyayı görenin, yani kasabın güzel karısının arzusunun yerini alır. Onun yerini işgal eder. Oraya oturur. Onu ikame eder. Bu da bizi dil bilimsel bir yasa olan metafora götürür. Metafor nedir? Bir gösterenin yerini bir başka gösterenin almasıdır. Bir göstereni bir başka gösterenin ikame etmesidir. Bir gösteren başka bir gösterenin gösterenler zincirine yerleştirilir. Kadın arkadaşın gösterenler zincirine dahil olan somon, rüyada kasabın güzel karısının gösterenler zincirine dahil olan havyarın yerini almıştır. İkame edilen gösteren, yani başlangıçtaki orijinal gösteren, gösterilenin mertebesine düşer ama mevcudiyetini sürdürür. Böylece anlamda bir artık oluşur. Lacan tüm bunları birer adım daha ilerleterek halihazırda rüyanın kendisinin bir metafor olduğunu söyler. Rüyalar topyekün arzunun metaforudur. Çünkü anlamda olumlu bir etki ortaya çıkarırlar ve analizan onlar sayesinde kendi arzusunun anlamına belirli bir erişim kazanır. Sizlere Freud'un vakasının rüyasından bahsettim ve sonrasında bu rüyada işleyen linguistik bir nosyondan bahsettim. Tüm bunlardan ne çıkarmalıyız? Çok basit. Rüya, dilsel bir yapıyı takip eder. Bazılarınız, Lacan'ın popüler beylik laflarından bir tanesi olan bilinç dışı bir dil gibi yapılanmıştır sözüne aşinadır. Böylece bu sözün de arkasında yatan mantığa biraz yakınlaşabiliriz. Şöyle ki, dilin kuralları bilinç dışını yöneten ve dolayısıyla bilinç dışının bir ürünü olan rüyaları da yöneten yasalar içinde geçerlidir. Lacan, arzu harfiyen alınmalıdır derken yine arzu ve dil arasındaki, dolayısıyla da bilinç dışı ve dil arasındaki girift bir bağa atıfta bulunmaktadır. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde arzu ve yine dil bilimsel bir kavram olan metonomi arasındaki ilişkiyi bu tatminsiz rüyadan yararlanarak irdeleyeceğim. Bununla birlikte histeriğin tatminsiz arzusunun Freud tarafından ifşasına ve histerik özdeşleşmelerine değiniyor olacağım. Görüşmek üzere.
Bir sonraki bölüm haftaya salı günü gelecek ve Ece bize kendisinde belirttiği üzere metonimi kavramını ve histerik öznenin özdeşleşmelerini detaylı bir şekilde aktaracak. Görüşmek dileğiyle.